Merhaba. Bugün sizlere tarihin en ünlü deniz kazalarından biri olan RMS Titanic faciasını anlatacağım. 1912 yılında gerçekleşen bu trajedi, Titanic adlı devasa bir yolcu gemisinin buzdağına çarpmasıyla meydana geldi. RMS Titanic, o zamanın en büyük ve en lüks yolcu gemisiydi. Ancak 14 Nisan 1912'de yolculuğunun 5. gününde Kuzey Atlantik'te seyrederken bir buzdağına çarptı. Çarpmanın etkisiyle geminin gövdesi büyük hasar gördü ve su almaya başladı. Titanic'in kazara batışı, binlerce yolcu ve mürettebatın korkunç bir durumla karşı karşıya kalmasına neden oldu. Gemide yeterli can kurtaran botu bulunmadığı ve kurtarma ekiplerinin zamanında gelmediği için kurtarma çabaları zorlu oldu. Maalesef faciada yaklaşık 1500'den fazla kişi hayatını kaybetti. Bu olay denizcilik tarihinde bir dönüm noktası oldu. Titanic faciası, denizcilik güvenliği standartlarının gözden geçirilmesine ve iyileştirilmesine yol açtı. Artık gemilerde yeterli can kurtaran botları ve güvenlik önlemleri bulundurulması gerektiği daha da vurgulandı. RMS Titanic faciası, hala insanların ilgisini çeken ve üzerinde tartışılan bir olaydır. Denizcilik dünyasında bu trajedinin hatırası, gelecek nesillerin ders çıkarması ve benzer felaketlerin yaşanmaması için önemli bir anı olarak kalmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.